Fransız Michel Lotito yenmeyen şeyleri yemesiyle ünlendi. Doktorlar adamın mide ve bağırsaklarının çok kalın bir zara sahip olduğunu buldu. Üstelik sindirim sıvıları inanılmaz derecede kuvvetliydi. Tüm bunlar adama kelimenin tam anlamıyla her şeyi yeme becerisi sağlıyordu. Keskin şeyleri, hatta zehirli metalleri bile yiyebiliyordu. Lotito'ya Bay Her Şeyi Yiyen anlamındaki Monsieur Mangetout denmesi boşuna değildi. Bu adam aslında dev bir uçağı yemedi ama yine de tam tamına 9 ton metal yedi. İki kişilik bir genel havacılık uçağı olan Cessna 150'yi tercih etti. Monsieur Lotito bu uçağı 1978'den 1980'e kadar 2 yıl içinde yedi. Kariyeri boyunca tonlarca yenmeyen şey de tüketti. Bisikletleri, televizyonları, alışveriş arabalarını, avizeleri, karyolaları ve hatta Eyfel Kulesi'nin küçük bir bölümünü yedi. Aynı zamanda yumurta ya da muz gibi yumuşak gıdalar Lotito'yu hasta ediyordu. Onun için muzun hiçbir cazibesi yoktu. Pekala, <laughs> devam edelim mi? Diğer türlerden %12 daha fazla şeker içeren bir üzüm var. Bitki ıslahçılarının bu sonucu elde etmesi neredeyse 12 yıl sürdü. Son derece tatlı olan bu üzümler ilk bakışta normal üzüm gibi görünüyor ve kokuyor. Ama tadı pamuk şekere benziyor. Sürekli olarak yaşayabileceğiniz bir yolcu gemisi var. Bu gemi dünyanın etrafını dolaşıyor, çeşitli limanlarda günlerce duraklıyor. İnsanlar isterlerse gemide yaşayabiliyorlar ya da gidip istedikleri zaman dönüyorlar. 2,5 milyon dolardan 9 milyon dolara kadar mal olan rahat ve ferah kameraları oluyor. Bu dairelerin çoğu geminin inşaatı da bitmeden satıldı. Kameranızı kiraya verebiliyorsunuz veya akrabalarınızı ya da arkadaşlarınızı getirebiliyorsunuz. Gemi sakinlerinin yaş ortalaması 66. Venüs'teki dağlar karla kaplı gibi görünüyor. Oysa bu gezegendeki sıcaklık kavurucu derecededir ve orada kar olamaz. Buza benzeyen o madde aslında metaldir. Vantablack dünyadaki en siyah maddedir. Işığın %99'unu emer ve 3 boyutlu cisimlerin 2 boyutlu görünmesine yol açar. Bu madde minik, içi boş karbon tüplerden oluşur. Özel laboratuvarlarda yetiştirilir. Her şey 2003'te iki İspanyol erkek kardeş pahalı bir sanat eseri satın alınca başladı. Onun orijinal bir Goya tablosu olduğunu sanıyorlardı. Adamlar tablonun 19. yüzyılda yapılmış bir taklidi olduğunu öğrenince onu gerçekmiş gibi sunarak satmaya karar verdiler. Alıcı sözde zengin bir Arap şeyhiydi. Aracı 350 bin dolar komisyon talep etti.
Kardeşlerin o kadar parası yoktu ve borç almak zorunda kaldılar. Satıcılar başta 4,5 milyon dolar istedi. Fakat sonunda fiyat 1,7 milyon dolara kadar düştü. Adamlar parayı bir banka hesabına yatırmaya çalışınca tıpkı tabloları gibi paranın da sahte olduğunu anladılar. Kardeşler tutuklandı. Aracı komisyonla beraber ortadan kayboldu ve hiç bulunamadı. Hollandalı Wim Hof'un buz adam lakabını almasının bir nedeni vardı. Ocak 2007'de Kuzey Finlandiya'da bir kasaba olan Oulu'da yarı maraton koştu. Kuzey Kutup Dairesi'nden sadece 160 kilometre uzaktaydı. Adamın ayakkabıları ya da gömleği yoktu. Buna rağmen 2 saatten uzun bir süre buz ve kar üstünde yalın ayak koştu. Wim Hof buzla tam vücut teması dalında da dünya rekoru kırdı ve bunu 16 kez yaptı. En iyi neticesi Avustralyalı bir atlet tarafından 2019'da ancak geçildi. İnsanın tüylerini diken diken ediyor, değil mi? Kanadalı bir adam balık tutarken şiddetli bir fırtına bölgeye ulaştı. Teknesi yön değiştirdi ve bataklığa saplandı. Adam kendini tamamen yabancı olduğu bir yerde buldu. Nerede olduğuna dair hiçbir fikri yoktu. Bir süre dolaştıktan sonra tamamen kayboldu ve bu serüvenden sağ çıkamayabilirdi. Tam umudunu kaybederken aklına bir fikir geldi. Elindeki baltayla en yakınındaki elektrik hattına zarar verdi. Sonra oturup bir helikopterin gelip onu onarmasını bekledi. Helikopter gerçekten de geldi ve onu kurtardı. Fakat bir sürü kişi neredeyse 30 saat elektriksiz kaldığı için adamın büyük bir ceza ödemesi gerekti. Sağ akciğeriniz karaciğerinize yer açmak için soldakinden biraz daha kısadır. Sol akciğerse kalbe yer açmak için daha dardır. Ayrıca erkeklerin akciğerleri genellikle kadınlarınkinden daha fazla hava depolar. Batı Virginia'daki küçük bir kasaba olan Green Bank'te kablosuz sinyaller yasa dışıdır. Yani orada ne cep telefonu, ne Wi-Fi ya da Bluetooth ne de elektronik verici gibi şeyler var. Bütün bunların nedeni Green Bank teleskopunun bu kasabada bulunmasıdır. Bu dünyanın en büyük tam yönlendirilebilir radyo teleskopudur. Herhangi bir kablosuz sinyal teleskopun işlerini karıştırabilir. Uranüs'te sadece iki mevsim var. Yaz ve kış. Bu mevsimlerin her biri yılda iki kez yaşanır ve her biri 21 dünya yılı kadar sürer. Uranüs'teki bir tam yıl da dünyanın 84 yılı kadardır. Çok şaşırtıcı. Yaz tatilinin gelmesini beklediğinizi bir düşünün. <laughs> Aman aman, gelmek bilmez. Costa Coffee'nin baş kahve tadımcısının dili 13 milyon dolara sigortalıdır. Onun mesleği için tat alma cisimcikleri bir şarkıcının ses telleri kadar önemlidir. Yüzlerce tadı ayırt etmesini sağlarlar. İlk hız treni kömürü bir tepeden aşağı indirmek için inşa edilmişti. Yolu uzun ve dikti. Vagonun hızı saatte 80 kilometreyi bulabiliyordu. İnsanlar kısa sürede bu eğlenceyi keşfettiler. Turistler birkaç sent ödeyerek bu tehlikeli yerden aşağı inebiliyordu.
Salyangozlar dünyadaki en delice uyku düzenlerinden birine sahiptir. 1-2 saat kestirip sonra aralıksız 30 saat uyanık kalabilirler. Bu hayvanların kış uykusu dönemi de gariptir. Yıllarca sürebilir. Bir de onları sarımsakla sotelerseniz nefis olur. Çakallar ve porsuklar sıklıkla birlikte avlanır. Porsuk avını gizlendiği oyuktan nasıl çıkaracağını iyi bilir ve çakal da karada hayvanların izini sürme konusunda beceriklidir. Üstelik porsukların koku duyusu oldukça gelişmiştir. Çakalların da görme gücü mükemmeldir. Bu işbirliği şöyle yürür. Bir porsuk küçük bir yaratığı kazarak çıkarır ve yakınlarda bekleyen çakala doğru koşmasına yol açar. Böylece akşam yemeği servis edilmiş olur. İlk lokmayı hangi yaratığın aldığını söylemeye gerek yok. Dünyadaki en büyük balıklardan biri olan balina köpek balığının birkaç bin küçük dişi vardır. Köpek balığı bu dişleri <laughs> sebzeleri yemek için kullanır. Köpek balığı süzerek beslenen canlılardandır ve bitkileri, su yosunlarını ve planktonları yemeyi sever. Plankton bundan pek hoşlanmasa da hayat böyle bir şeydir. Birçok insan arka arkaya birkaç kez hapşırdıktan sonra gülmeye başlar. Bunun nedeni hapşırmanın insanı mutlu etmesidir. Hapşırdığınız zaman vücudunuz endorfinleri salgılar. Bunlar stresle başa çıkmanızı sağlayan hormonlardır. Baykuş o kadar esnektir ki başını neredeyse tam daire şeklinde döndürebilir. Bunu yapabilmesini sağlayan şey kafasının bedenine tek bir serbest hareketli eklemle bağlı olmasıdır. İnsanlarda bundan iki tane var ve yapabileceğimiz şeyleri ciddi bir şekilde kısıtlıyor. Baykuşların çok sayıda omuru, yani omurgayı ve boynu oluşturan küçük kemikleri vardır. Şu baş döndürme numarasını yapmalarını sağlayan bir diğer şey de budur. Evet, baykuşun kafasının tamamını döndürmesi gerekir. Çünkü gözlerini hareket ettiremez. Deniz seviyesi dünyanın her yerinde farklıdır ve dünya okyanuslarının yüzeyi düz değildir. Bunun nedeni rüzgarlar ve yer çekimi farklılığıdır. Su altı dağlarının kütlesinden etkilenir. Çoğu astronot uzayın yanan biftek ya da mangal gibi koktuğunu iddia ediyor. Biri uzay yürüyüşünü bitirdikten sonra ortaya bu koku yayılır. Fakat bazı uzay kaşifleri kızgın metal gibi koktuğundan emin. Belki de kızgın metal ya da yanan biftek uzay gibi kokuyordur. Yani hangisi önce var olmuştu? En canlı rüyaları REM uykusu, yani hızlı göz hareketli uyku sırasında görürsünüz. Bu aşama çok uzun sürmez ve gece boyunca 90-120 dakika aralıkla tekrarlanır. REM uykusu sırasında vücudunuzdaki istemli kasların çoğu felç olur. Böylece rüyanızda hareket ederken kendinize zarar veremezsiniz. Yataktan düşmek dışında. <laughs> İnanın çok tuhaf oluyor. Okyanusta çağlayanlar var. Bu çağlayanlar su sıcaklığında büyük farklar olduğunda ortaya çıkar. Sonra soğuk su daha sıcak olan suyun altına, dolayısıyla daha az yoğun olan katmanlara doğru akar. Dünyada bilinen en büyük şelale İzlanda ile Grönland arasındadır. Bu dev şelale 3500 metre yüksekliğindedir.
Dünyanın en büyük kum resmi 12 olimpik yüzme havuzu boyutundaydı ve uzaydan görülebiliyordu. Bu resim 2019'da Dubai'de yapıldı. Sanatçı bu işi 2400 saatten daha uzun sürede tamamladı. Güneş gezegenimizden 330 bin kat daha ağırdır. Aradaki boyut farkı öyle büyüktür ki bu yıldızın içine 1 milyon 300 bin dünya sığabilir. Bu arada Güneş, Güneş sistemimizdeki toplam kütlenin %99,85'ini oluşturur. Oxford Üniversitesi Aztek İmparatorluğu'ndan daha eskidir. Bu eğitim kurumu 1096'da kuruldu. Aztek İmparatorluğu'nun kuruluşuysa ondan 332 yıl sonra 1428'de gerçekleşti. Şaşırtıcı gerçek, Oxford ilk profesörlerinden bazılarını hala kadrosunda bulundursaydı şimdiye kadar bayağı yaşlanmış olurlardı. Melbourne'deki her ağaca ayrı bir kimlik numarası verilmişti. Böylece şehrin sakinleri bitkilere bir şey olursa belediye meclisine e-posta atabilecekti. Fakat insanlar ağaçlara aşk mektupları göndermeye başladı. Hangi şiir bir sahil sekoyası kadar romantik olur ki? Yok, <laughs> pek etkileyici olmuyor. Öyle değil mi?